Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bizim iki tane yeni koleksiyonumuz var. Bu random koleksiyonu. Kawaii Paper Die'dan bakıp yaptım. Söyleyeyim de çaldın demeyin. Bu böyle işte 8 paket var, konuşamadım. Hatırladığım kadarıyla 8. Öyle diye hatırlıyorum. Neyse işte. Hemen bakalım. Bu var. Bu var. Bu var. Bu. Böyle. Böyle. Böyle ve böyle. Evet, burada 8 paket var. 2, 3, birkaç işte. Burada da 9 paket var. Eski puzzle paketini kullandım ama içindekiler farklı. Şimdi hepsinden seçelim. Bunların hepsi aynı zaten. Buradan ben bunu alacağım. Bu. Daha sonra buradan ne alalım? Bunu alalım. Çünkü niye bilmiyorum. Yok yok, ilk bundan alalım. Hangisi? Bu. Bunu sonraki videomuzda bitiririz. Ondan sonra puzzle koleksiyonundan şunu alalım. Biraz kötüymüş bu. Neyse. Buradan da şunu alalım. Ya da bu. Evet. Şu paketi alalım. Şunu şuradan çekeceğim. Paketlerimiz bunlar, bakalım. Böyle. Ve bu defteri bitirmek üzereyim arkadaşlar. Bu defteri bitirince yeni koleksiyon gelecek. Ay, koleksiyon diyorum, yeni defter gelecek. O zaman defterimiz gelsin. Şimdi ilk olarak bu geldi çünkü yeni koleksiyonu daha sonradan göstermek istiyorum. Buradan açacağımız bir şey var mı tam olarak onu da hatırlamıyorum. Çaktırmayın. Ha evet. Varmış. Çilekler koleksiyonunu açacağız. Bir öncekinde bize şu ikisi çıkmıştı diye hatırlıyorum. Bakalım o günler çıkacak. Paketimiz bu. İki çıktı yine. Evet. Şöyle bir rulo kek çıktı. Bir de böyle bir çilek çıktı. Arkadaşlar bir de çok aralıklı yapmıyorum öbür sayfaya geçeyim diye. Ama bunu şimdi öbür sayfaya yapmam gerekecek. Bunu şuraya şöyle yapacağım. Yok, bunu buraya yapacağım. Bunu öbür sayfaya yapacağım. Sonra çünkü sonraki videomuzda çıkacak sticker'ı da buraya koyacağım. Bunu koyacağım buraya. Şöyle. Anlatamadıysam üzgünüm. Şuraya şunu şöyle. Şimdi arka sayfayı açalım. Bu tarafını, yani çilekler koleksiyonunu. Burayı açalım.
Tabi açabilirsem açacağım arkadaşlar ama açamıyorum gibi duruyor. Evet. Çok zeki olduğumdan dolayı açamıyorum ama açıp bir geliyorum. Videoyu durdurduğum gibi açılması şaka mı? Şunu da şuraya şöyle yapıştıralım. Bu ondan sonra evet okyanus koleksiyonumuz var. Bunu açalım. Bakalım ne çıkacak. Şöyle. 1 mi 2 mi? Oh my god. 2 çıktı. Bugün bize 2 ve 5 numara çıktı. Şu ve şu. Açalım. 2 numara böyle bir denizaltı. 5 numarada böyle bir balık. Sonra Asmir yani yemek koleksiyonumuz var. Bakalım 1 mi 2 mi çıkacak ama 2 çıkar diye düşünüyorum. 1 çıktı. Şöyle bir ketçap çıktı. Şöyle açmaya çalışıyorum. Tabi açabilirsem arkadaşlar. Her zamanki gibi ucu burada ama açamıyorum. Videoyu kapattığım gibi açacağım. Kapatıp geliyorum o yüzden. Her zamanki gibi video kapanır kapanmaz açıldı. Şuraya koyuyorum. Bunu da böyle. Burada başka koleksiyonumuz yok. Şimdi öbür defterimizi açacağız ve yeni iki koleksiyonumuzu açacağız. Sıradaki defterimiz, şunu da çekeyim. Gelsin. Evet. Buradan defter turu gelecek bu arada arkadaşlar kısa bir süre içinde. Tabii ki buraya yapmadım. <laughs> Puzzle koleksiyonumuzdan açalım. Bura böyle. Random çok kötü oldu yani sayfası. İçi güzel ama. Burada paket. Arkadaşlar bu paket arkadaşlar yalnız çok zeki olduğumuzdan dolayı arkadaşlar diyoruz. Açtım. Bu kaç numara? 4 numara. Yapıştıralım. Evet. Tam hizalayacağım ama yine de olmayacak. Şuradan ve şuradan biraz boşluk kalacak arkadaşlar. Neyse. Random koleksiyonu böyle. Şunları da çekeyim. Sayfası çok kötü oldu. Böyle ve böyle. Bura çok dolu. Bura çok boş oldu ama sorun yok.
Açtım. Bu sayfada diye hatırlıyorum. Yok, öbür sayfada. Altın. Burada. Göstereceğim arkadaşlar. Dursun sarı. Ne alaka ben de bilmiyorum. Dediğim gibi random. Kaçtı bu? Evet, 6'ymış. Böyle yapıştırdım. Buraya bir... Ay, söylemeyecektim. <laughs> İki tane daha şey gelecek. Ama bunlar böyle çok küçük. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Buraya yeni koleksiyonlarımız gelsin bakalım. İşte böyle oldu. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Aha, bu da son koleksiyon. Şak. Bitecek bu. Sonraki videomuz da bitiyor. Neyse. Hoşçakalın.